Televizyon yoktu. Gazetede her zaman olmazdı. Öyle güzel cahildik ki keyfimiz bozulmazdı hiç. Dışarıda kar. Ama kuzine içten içe öyle yanıyor ki, kuzinenin üzerinde demir maşa, maşanın üzerinde de ekmek dilimleri. Aydınlık bir kış sabahı ve kızarmış ekmek kokusu. Sucuk lükstü. Yumurta lezzetli. Ekmek her zaman ekmek gibi. Bir kez olsun kümesten yumurta almamış, bir kez olsun o kızarmış ekmeğin kokusunu duymamış ve fakat alışveriş merkezlerinin restoran katlarında hamburger keyfine fit olmuş çocuklar ve gençler için ben ne kadar yaşlıyım. Dışarıda kar, içeride kanaat, içeride huzur. Televizyon yoktu. Gazetede her zaman olmazdı. Öyle güzel cahildik ki keyfimiz bozulmazdı hiç. Portakal kabuklarını sobanın üzerine dizer, kokusuna ram olurduk. Kestane közlemek büsbütün bir gecenin akıllara seza mutluluğuydu. Sonra illaki büyüklerin anlattığı hikayeler, hatıralar. Birçoğu arızalı ve tedaviye muhtaç beyinlerden çıkma dizilerin ve filmlerin açtığı hasarlar yerine geniş ve besleyici bir masal dünyası. Lezzet bir tarafa, kokuya da hasret kalacağımız kimin aklına gelirdi? Ekmeklerimiz el değerek üretilirdi. Sağlıklıydı, lezzetliydi ve mis gibi kokardı.
Çay da kokardı, domates de. Bütün bu nefasete küçücük bir bakkal dükkanının zenginliği yetiyordu. O beyaz örtünün gelişi sürpriz olurdu. Şimdiki gibi üç günlük hava tahmini, kar yağışı için dakikalı randevu falan yoktu. Krize de girmezdik. İran'ı hiç takmazdık. Yakacak bir şey olurdu her zaman. Ve kuzine hem ısıtır hem de pişirirdi. Bize kalan kışın ve karın tadını çıkarmaktı. Mumumuz, gaz lambamız vardı. Televizyon yoktu. Gazetede her zaman olmazdı. Öyle güzel cahildik ki, keyfimiz bozulmazdı hiç. Dışarıda kar, içeride huzur. Zam endişesi, doğalgazın kesilme korkusu, yolda kalma telaşı, rejim endişesi kimin umurunda? Ne güzel cahildik. Mutluluğun resmini çiziyorduk.